Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Opel Corsa F'nin olumlu ve olumsuz yönlerini anlatmaya çalışacağım. Önce olumlulardan başlayalım. İlk olarak motor. Motorumuz bir iki PureTech.
Görüldüğü üzere bir iki PureTech P S A grubundan tanıdığımız birçok aracın kullandığı turbo bir motor.
Evet, bu motor e, hafif olması ve turbo olmasıyla yakıt tasarrufuna fayda sağlayan bir motor. Avrupa'da birçok ödül aldığı biliniyor. E, bir diğer olumlu özellik olarak da E A T sekiz diye bilinen tam otomatik tork konvertörlü Japon Aisis grubuna ait üretimi yapılan, e, piyasada sorunsuz olarak bilinen şanzıman.
Evet, şanzımanımız E A T sekiz, e, Opel'in deyimiyle A T sekiz, sekiz ileri otomatik bir şanzıman. sekiz ileri olması nedeniyle yüksek viteslerde düşük deviri çevirmesi sebebiyle de, e, yakıt tasarrufuna bayağı bir fayda sağlıyor. Bu da olumlu bir özellik olarak sayabiliriz.
Evet, bu iki, e, motor ve şanzıman ikilisinin birbiriyle entegrasyonu da çok iyi. E, şanzımanın geçişleri kusursuz denebilecek kadar sessiz ve hızlı. Evet, bir diğer, e, olumlu özellikten bahsetmek gerekirse birçok C segment araçta bile opsiyonel olarak sunulan teknolojik donanımların, e, aracımızda standart olarak sunulması, e, olumlu bir özellik. Nedir bunlar diye soracak olursanız,
İlk olarak adaptif fren sistemi. Görmüş olduğunuz adaptif fren sistemi yaya algılama, bisikletli algılama ve fren, e, acil durumlarda fren yapmaya sağlayan bir sistem.
Bir diğer özelliğimiz de tabela okuma, şerit takip sisteminin kullanıldığı kamera sistemimiz.
Kör nok-, kör nokta uyarı sistemimiz.
Evet, bunun haricinde elektronik park freni, dijital ekran gibi birçok donanımın standart olarak sunması aracın olumlu yönlerinden.
Evet, bir diğer olumlu özellik olarak sayabileceğimiz şey ise aracın bir iki e, motor olması. Bunun da e, ülkemizdeki düşük vergi dilimine girmesi sebebiyle cebinizden daha az para çıkması da diğer bir olumlu özellik olarak sayabiliriz. Opel Corsa F Avrupa'da alınabilir en iyi otomobil seçilmesi, B segmentte tabi, ve Autobest ödüllerini alması. E, sürtünme katsayısı olarak da sıfır nokta yirmi dokuza gibi bir değer elde etmesi de olumlu olarak sayabileceğimiz özelliklerden. Gelelim aracın olumsuz özelliklerine. Ee, ilk önce torpido.
Torpidoda görüldüğü üzere aydınlatma yok. Bu olumsuz bir özellik.
Aracın yedek anahtarı görüldüğü gibi facia. Ne bir düğme ne bir sustalı. Hiçbir şey yok. Bu da olumsuz bir özellik. Evet, motorun kapağında ses izolasyonu ve ısıyı sağlayan keçenin olmaması. Bu diğer bir olumsuz özellik. Ayrıca arka kapıların dar olması da giriş ve çıkışlarda sıkıntı yaratıyor. Bu da diğer bir özel, olumsuz özellik. Ee, birçok forumda ve yorumda aracın boyası hakkında e, sıkıntılar olduğu söyleniyor. Doğrudur. Biraz kibar, ince atılmış bir boya var. Ee, ben bunu e, kendim Turtle Wax teflon kaplama e, ile e, bir uygulama yaptım iki ay önce. Bunu altı ayda bir uygulama yaparsanız e, sizlerin de faydasına olacaktır. Ben ileriki dönemlerde bunun uygulamasını çekip videosunu buraya koyarım. E, yapmak isteyen arkadaşlar amatör olarak e, uygulamayı yapabiliyorlar. Bu profesyonel bir uygulama değil. E, bunu da e, ileriki dönemlerde videosunu buradan izleyebilirsiniz. Evet, e, aracı almayı düşünen arkadaşlar için aydınlatıcı olduğunu umarım. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler.